Altın uzmanı Hatice Kolçak YouTube kanalında özel açıklamalar yapmaya devam etti. Altın uzmanı Hatice Kolçak YouTube kanalında özel açıklamalar yapmaya devam etti. Kapalı çarşıya giderek incelemelerde bulunduğunu söyleyen Kolçak şunları kaydetti: kurda özellikle bir ayrışma var, biraz da açılma var. Altın fiyatlarında açılma var mı yerinde göreyim istedim. Bir kere dolar ekranda gördüğümüz dolar değil. İlk tur bitince seçimlerde dolardaki farklılığı gördüm. Dün benim gördüğüm yirmi birlerin üzerine tekrar atmış. Şu anda zaten ekranda gördüğüm kur on dokuz virgül doksan iki, kapalı çarşıda gördüğüm ise yirmi bir otuzdu. Sonuçta yirmi bir T L'nin üstünde. Çarşının biraz dışarısına çıktığımızda ise yirmi iki T L'leri de görmek mümkün. Bu neyi etkiliyor? Haliyle gram altını. Gram altında da farklı fiyatlar var. bir gram altın bin dört yüz otuz beş ile bin dört yüz elli Türk Lirası arasında. yirmi dört ayar bir gram altın bin dört yüz elli Türk Lirası arkadaşlar. Çok net söylüyorum bunu. Çok uzun zamandır biriktirenler, ben satayım mı diyenler de vardı, etrafımdan da vardı ve gördüm satanları da orada. Gramda yani devam edecek, beklentimiz yukarı doğru devam edecek. Onsa gelelim. bin dokuz yüz yetmiş beş dolar önemliydi. bin dokuz yüz elli dokuz dolara doğru geriledi. Toparlanmış gözüküyor. Dolar endeksi, uzun zamandır görmediğimiz seviyeye çıktı. yüz dört'ü geçti. Tahvilde de sert yükselişler sürüyor, diye konuştu. Gram altın konusunda alanında uzman isimler seçim öncesi bir şişkinlik olduğunu ve alış ile satış arasında ciddi fark oluştuğunu belirterek yatırımcılara uyarı yapmıştı. Bu durumda seçim sonrası kriz patlak vereceğini ümit ederek algı yapanların oyununa gelenler ciddi derecede yüksek fiyatlardan altın aldı. Fakat on dört Mayıs seçimlerinin hemen ardından altın fiyatları ciddi derecede geriledi. yirmi beş Mayıs gram altın güncel fiyatı ise bin dört yüz on yedi liradan işlem görüyor. Merkez Bankası tarafından açıklanan politika faizi kararının da etkilediği gram altında yön ne olacak merak ediliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, alsat piyasasının sona erdiği yorumunu yaptı. Bu çerçevede borsa, döviz, altın ve gümüş yatırımcısının uzun vadeli yatırıma odaklanması gerektiğini belirten Memiş, B I S T yüz endeksinde altı bin puan, euro, dolar kurunda bir virgül on beş, ons altında iki bin üç yüz elli dolar ve ons gümüşte ise kırk dolar seviyelerini takip edeceğini ifade etti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, T C M B tarafından açıklanacak olan politika faizinin gram altın ve döviz kuru fiyatlarını etkilemesi bekleniyor. Kısa vadede altının fiyatında değişim beklenmese de İslam Memiş uzun vadede ons altında iki bin üç yüz elli dolar seviyelerinin beklendiğini ifade etti. Memiş'in yorumunun ardından ise gram altında ciddi fiyat artışları beklentisi oluştu.
Gram altında uzun vadeli fiyat beklentisi artış olması yönünde. yirmi beş Mayıs'ta serbest piyasada gram altın bin dört yüz on yedi lira seviyelerinde işlem görüyor. Ons altında iki bin üç yüz elli dolar beklentisinin gram altına ciddi yükselişlere neden olması öngörülüyor. Bu kapsamda yatırımcıların dikkatli olması gerektiği ifade edildi. Merkez Bankası yirmi yedi Nisan'da politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını yüzde sekiz nokta beş seviyesinde sabit tutma kararı almıştı. Altında dün görülen borç krizi anlaşmazlığı fiyatlamasından geri döndü. Amerika Birleşik Devletleri'nin temerrüde düşme tehdidinin güvenli liman talebini desteklemiş, ons altın bin dokuz yüz seksen dolar seviyesine çıkmıştı. Bugün ise ons altın Fed yönlendirmeleri ile birlikte düşüş ivmesine girdi. Fed Yönetim Kurulu üyesi Christopher Waller'in faiz artırımlarının durdurulmasını desteklemiyorum açıklaması altında düşüşe neden oldu. Ons altındaki gevşeme, yurt içinde gram altında gerilemeye neden oldu. Borç tavanı krizi ve Fed'in faiz politikası ile ilgili belirsizlik ve piyasa yönlendirmeleri altını baskılıyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafında finansal endişelerin artması ve borç tavanı krizinin büyümesi yatırımcıları güvenli varlıklara yönlendiriyor. Altına olan talebin altını destekleyebileceği belirtiliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, köşe yazısında büyük plan uyarısı yaptı. Memiş, piyasalar ile ilgili şunları söyledi. Pazartesi günü Haziran ayında yapacakları operasyonu anlatmıştım. Bugün ise asıl hedefledikleri büyük planı anlatacağım. Son iki yıldır dünya genelinde merkez bankaların ortak hareket ettiğini iddia etmiştim. Bu iddiamı iki yıldır devam ettirdiğimi ve sık sık dillendirdiğimi anımsatmak isterim. İnanın veya inanmayın. Bugün inanan ya da inanmayanların durumu farklı. Bu iddiamı önüne yem atılması örneğiyle vermiştim. Bugün kafasını kaldıranlar kendini maalesef kafeste buldu. Tüm ülkelerde bankalar insanların varlıklara önce erişimi kısıtladı. Günlük alıma satım çekim sınırı, alım-satım makas aralıkları, işlem sınırlandırması gibi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bankalar iki bin dolar üzerindeki para çekimlerinin bir gün önce bildirilmesi gerektiğini ve bu ödemeleri suç dolandırıcılığına karşı reddedebileceklerini müşterilerine duyurdu. Bankaların günlük döviz alım limitini yüzde yirmi beş düşürdü. Nakit avans çekme ve kuyum altın harcamalarını sonlandırmış, gelen tepkiler sonrası geri adım atarak kararı bir gün sonra iptal etmişti. Ancak seçimlerden sonra tekrar yapmayacağının garantisi yok. Seçimlerde ikinci tura son üç günün kalmasıyla birlikte piyasada hareketlilik başladı. Kritik bir döneme giriş yapılmasıyla birlikte uzman isimlerden açıklamalar gelmeye başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in uyarıları üzerine yatırımcılar harekete geçti.
Yatırımcıların dikkatini çeken açıklama ile gram altın için verdiği tavsiyeler gündemde yer aldı. Tavsiyelerin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde borç limiti görüşmelerindeki belirsizliklerin küreselde yer alan piyasayı etkilediğini açıkladı. Güvenli liman olarak bilinen altın talebinin her geçen gün arttığını ifade etti. Bu hafta itibariyle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy'nin borç limitine dair yaptığı anlaşmada herhangi bir sonuç çıkmamıştı. Uzlaşamayan ikili Louisiana Milletvekili Garrett Grave başka bir toplantının planlanmadığı bilgisini paylaştı. Grave tarafların bazı konularda anlaşmaya çok yakın olduklarını belirterek karşı taraftan birkaç adım beklenildiğini duyurdu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş açıklamalarında Haziran ayında yapacakları operasyona değindi. Hedeflerinde yer alan büyük planı anlatacağını belirten uzman isim, iki yıldır dünya genelinde merkez bankaların ortak şekilde hareket ettiğini iddia ediyordu. Bu iddiayı sık sık gündeme getiren İslam Memiş bir örnek ile iddiasını açıkladı. Bugünden aydınlananların kafeste olduğunu belirterek günlük işlemlerde sınırlandırılama getirildiğini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde alınan karar ile iki bin dolar ve üzeri para çekimlerinin bir gün öncesinden bildirilmesi gerektiğini ifade etti. İlerleyen günlerde dünya genelinde bu açıklamaların devamının geleceği ifade ediliyor. İslam Memiş'in açıklamalarına göre kota sınırı ile her şey istisnasız bir şekilde kayıt altına alınırken uluslararası satış sisteminin tüm ülkelerde yer alacağını vurguladı. Dünya üzerinde tek merkezi sistem üzerinden satış sistemi ağı kurulacağını belirtti. Merkez bankaları tarafından bu kararın iki yıl önce alındığını da paylaştı. iki bin otuz yılına kadar tüm ticarethanelerde yüz tanıma sisteminin yer alacağını, kim alıyor, kim ne satıyor net olarak bilineceğini paylaştı. Seçimlerden sonra piyasalarda yükseliş bekleyen uzman isim açıklamalarını sonlandırıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde borç limiti görüşmelerine ilişkin belirsizlikler küresel piyasalarda fiyatlamaları etkilemeye devam ederken, güvenli liman altına talep artıyor. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy'nin borç limitine ilişkin yaptıkları görüşmede bir anlaşmaya varılamamıştı. Öte yandan McCarthy salı günü yaptığı açıklamada henüz bir uzlaşı sağlanamadığını belirtirken, Louisiana Milletvekili Garrett Grave başka toplantıların planlanmadığını belirtti. Grave tarafların bazı konularda anlaşma sağlamaya çok yakın olduklarını ancak tam uzlaşı için karşı tarafta bazı adımlar beklediklerini ifade etti.